Gördünüz, dış politikayı gündemimize alacağız şimdi. İktidardan dört Türk devletinin Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyükelçi atama ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımayan karara imza atmasına sonunda ilk tepki geldi. Ama nasıl bir tepki? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan konunun ailevi mesele olduğunu söyledi.
Bu son olaydan hareketle aramızı bozmak isteyen bazı e, mahfiller, çevreler bu sorunu bizim açıktan kamuoyu önünde tartışmamızı istiyorlar.
Aralarında Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'ın bulunduğu dört Türk Devletleri Teşkilatı üyesi Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyükelçi atadı. Semerkant'taki zirvede Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımayan ve işgalci güç olarak niteleyen anlaşmasının altına imza attı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan gelişmeyi ilk kez değerlendirdi.
Biz prensip olarak ailevi konuları kamuoyu önünde tartışmamayı tercih ediyoruz.
Norveçli mevkidaşı Espen Barth Eide ile Ankara'da görüşen Bakan Fidan, Türk devletlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayan hamlesini ailevi konu olarak niteledi. Bu konuyu kamuoyu önünde tartışmayı tercih etmediklerini söyledi. Türk devletlerinin imza attıkları karar, K K T C'nin bağımsızlık ilanını hukuken geçersiz sayarken Güney Kıbrıs'ı adadaki tek meşru hükümet olarak tanıyor. Konuyla ilgili Beştepe ve Türk Dünyası Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım ise sessizliğini koruyor.